Bitirmeyeceğim, kitlerim bitirmeyeceğim oğlum, sakin ol lan.
Abi dur.
Ben bitiriyorum lan.
Abi ne yapıyorsun? Bitiriyorsunuz ya. Abi tarıyor abi. Dur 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 abi. Allah Allah. Abi, abi ağzıma sıçtın Barış abi.
واتبدلت لحال وركبت أول موجة في سكة الحال اعمل معاي الصح أنا.
Groza falan mı seviyor acaba?
yüz yirmi beş liraya. Yani kanka bir buz diyarı bu arada karlıyız değil mi?
Hesabı girdi.
Five minutes later.
<laughs> Fotoğrafa bak.
Senin ben ağzına sıçayım.
E şu silahı al, bu silahı al, beğeneceğim bunu.
Bu neymiş abi? Bakayım bir. Berkin gelsene, bir şey deneyeceğim. Gel. Gel gel bir şey deneyeceğim gel.
Anasının
Gel oğlum kaçma gel. Kaçma gel. Roket attı orada ya.
Geçen senin videonu izledim. dört beş tane videonu böyle izledim.
Benim videom.
Ne koyayım? Hepsinde bir off record, off record, off record. Harbiden off record olmuşuz.
Off record mu peki?
Evet.
Senin geçmişini
Tamam şaka yaptım.
<laughs> Bunu var ya film yapalım.
Ulan biraz
Az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Ay canıma bak.
Nasıl? Alan öldün.
Lan lan burada mıydı?
Ersin ne yapıyorsun kanka?
Lan gözükmüyor ki.
Sen mi diyorsun? Sen mi diyorsun yapma diye? Gel gel yapacağım oğlum. Kaçışın yok. Gelin çocuklar gelin, bir tane daha buldum. Gelin gelin mekana gelin gel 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 gelin. <laughs> Al bunu al bunu. Diğerini de getir. Diğer... Fuck you fuck you fuck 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 fuck.
Delidir yakalayın.
Öl, ölmedin ölmedin. Seni kaldırabiliyoruz.
Kimliğini al, kimliğini al.
Kimliğini al.
Nasıl kaldırabiliyoruz lan?
Ben ben arabaya basıyorum. Alo çiğ köfte. Çiğ köfte.
Benim efendim.
Alo Nolgay Bey.
Geliyorum efendim. Ne kadar, kaç gün istiyorsunuz?
Aşağıdan bekleniyordunuz çok acilen.
Hemen geliyorum aşağı.
Karşınızdayım diyorum bak, karşınızdayım. Beni ilk ilk etapta görmeyenler, beni bulamayanlar bir yoruma şu anda yazarsa çok sevinirim.
Şu harekete bak ya. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Manyak mısın lan?
Bak burada böyle lan dünya haritası diyecektim buna. Ne, ne deniyordu buna? Dünya bir şey deniyordu ya.
Küresi.
Atlas. Arkadaşlar çeviriyorum, rastgele bir yerde durduruyorum. Sonraki videoda oraya gidiyoruz.
Hindistan. <laughs> Şöyle büyütemiyor muyuz bunu? <laughs>
Gel gel senin ağzına sıçayım, senin arkadaşın bana sövdü. Gel ben hemen bunu. Çocuklar siz de gelin bunu dörtlü yapalım gel. Gel gel bunu bunu Getir.
Grup yapalım abi.
<laughs> Getir gelin gelin. Gelin bunu arkaya getirelim. Oğlum senin arkadaşın bana nasıl sövüyor lan? At sürümü, at sürümü, at sürümü, at sürümü. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz?
Dostlar bu arada P U B G New State videosu atıyorum diye P U B G Mobile'i bıraktım anlamına gelmez. Bak zaten yorgunum. Zar zor şu videoyu çekiyorum. Sizden ricam yorumlarda kavga etmeyin.
Drop gelecek oğlum, bir şey yok, bir şey yok.
Alın kimliğini.
Kimliğini al, kimliğini al hemen.
Geçer.
Alo. Geleceğim biraz sonra.
Kanka yapma, babam uyuyor bak, yapma bana.
Orospular attı mı?
Bu ne lan? Oy şey, Sürünerek resim çiziyor da bak çizdiği şey.
Kalp yapıyor.
Haydi. Fatih'i çizdi. Ay şey pardon.
Fatih'i çizdi diyor.
O seni çizecekti de sen daha küçüksün. O kadar büyük değilsin.
Monitörün şey sesini gelebilirse. Monitörü şey.
Oha oğlum o zaman bir dakika. Onu nasıl deneyebilirim? Dur bir dakika, evden çıkayım, balkondan çıkayım bir.
Five minutes later.
Açmayacağım.
Aga be Vural abi.
Güzel söyle. Güzel söyle. Açar mısın de.
Oğlum kendimi yanlışlıkla dışarı kapattım onu.